Hasta eks olsa davalar olur, televizyonlara çıkar, herkes çıkar konuşur. Olay şu, hastalar hastaneye geliyor ki bu devlet hastanesi. Hastaneye geliyor, ameliyat gerekiyorsa belli bir ücret çıkarıyorlar. Vatandaşlar gidiyorlar, koyun ve keçi çok fazla, keçi ve deve çok fazla Somaliland'de. Onu pazara götürüyorlar, onu satacaklar, para alıp gelecekler. Bu yaklaşık 7-10 günü kapsar. Peptik ülser perforasyonu 48 saati geçtiğinizde mortalite %70-80, zaten 5. günü geçtiğinizde mortalite %100 olur. Bu şekilde sanırım biz bir vaka gördük peptik ülser perforasyonu. Herhangi bir sağlık güvencesi yok. Ama toplumlarda, bu da biraz cümlelerimi dikkatli seçeyim Tayyar Hocam. Kimseye dokunmak istemiyorum. Her toplumlarda, yani toplumlar ekonomik olarak geriledikçe toplumlar içerisinde katmanlar arasındaki mesafe artıyor. Çok artıyor. O bölgede de ekonomik durumu iyi olan birçok insan var. Özel hastanede tedavi görüyor. Hatta Türkiye'ye gelip tedavi görenler var. Bu açıdan da ilk olarak acil hastalarda ücret alınmaması gerekiyor. Bu mortalite ve morbiditeyi azaltacağını düşünüyorum. Evet ya, evet Furkan'cığım. Furkan, sorun kolay olsun yavrum. <laughs>
Size birçok defa Afrika'ya gittiniz. Hala gittiğinizde etkileniyor musunuz?
Evet. Yani eskisi gibi değil. Yani biraz çok normal oluyor. Yani uçağa binip gidiyorsunuz, iniyorsunuz. Yani oradaki insanlarla çok iyi diyaloglarımız var. Ya çok fazla bir etkilenme olmuyor ama yeni yeni olaylar gördüğümüzde etkileniyoruz. Çok farklı değil yani, çok fark yok yani. Önceki gidişlerimize göre karşılaştırdığımızda benim için biraz hafif normal olmuş gibi, hatta gitmediğim zaman biraz sıkılıyorum. Soru? Peki ben sorayım. Nuray, Somaliland'de ilk hayatında yaptığın bir iş var mı? Giyim, kuşam, gördüğün şeyler, yediğin şeyler ilk defa.
Yemekten başlayayım hocam o zaman.
Olur.
<laughs> İlk defa deve eti yedim.
Evet.
İlk buydu. Mesleki olarak işte bir adet beyaz kalıp sabunla hepimiz steril olduk ameliyata girmeden önce. Bu da bir ilkti. İşte sterilizasyon koşullarımız için tek bir delikli, normalde bizim işte kola veya ele sütür attığımız tek bir delikliyle, delikli yeşil örtüyle laparotomi yaptık. Çünkü başka yok gibi. Anestezi doktoru olmadan ameliyat yaptık. Hasta genel anestezi altındayken. Bu da bir ilkti mesela. Onun dışında Hocam tecrübeleriniz arttıkça hayatınızdaki kavramlar da değiştiriyor. Benim yok kavramım değişti. Çünkü ne tarafa baktığınız önemli. Benim yok kavramım çok değişti şu anda. Hani çünkü
Yani sen gitmeden önce kendini biraz fakir kabul ediyordun herhalde.
nereye baktığınız önemli hocam.
Döndükten sonra biraz zengin mi oldun?
Ben şimdiye kadar hep Batı'yı gördüm. Yurt dışı olarak da Batı'yı gördüm. Okul olarak da Batı'yı gördüm. Onlara bakınca sanki bizde yokmuş gibi görüyordum. Şimdi Somaliland'e bakınca onlarda yok. Demek ki bizde var. Hani yok kavramı değişti biraz.
O zaman yani bu ülkede kendisi fakir gören, elbisesi az olanlar, arabası olmayanlar oraya gönderelim. Mutlu olsunlar orada. <laughs>
Olmazlar hocam sanki. <laughs>
Fahri Hocam, bu gidişlerinizde ikinci kez oldu gidiyorsunuz. Size bir katkısı var mı hem sosyal hem mesleki olarak?
Kesinlikle yani Nuray'ın da dediği gibi orada neyin var neyin yok olduğunu gördüğünüz zaman buradaki bakış açınız da tabii kesinlikle değişiyor. Siz biraz evvel dediniz ki ben her halükarda ameliyat yaparım. Yani ben de o anda alıştığımız şey olmasa bile nasıl onu var edebiliriz veya mevcut imkanlarla o işi nasıl yapabiliriz? Onu gerçekten görmüş oldum. Yani ben asistanlığım döneminde işte ayda bir veya iki ayda bir böyle malnütrisyonlu çocuk görürdüm 1980'li yıllarda. Ama orada biraz evvel Niyazi Hocam da söyledi. Malnütrisyon koğuşu diye bir koğuş var, bir servis var. İçinde yaklaşık 20-25 tane yatak var. Hepsi tek bir oda, tek bir koğuş. Ve 20-25 tane malnütrisyonlu çocuk orada tedavi olmaya çalışıyor. Tabii oraya UNICEF'in katkıları var, Dünya Sağlık Örgütü'nün katkıları var. Ancak tabii malnütrisyon yine de çok ciddi bir sorun. O kadar malnütrisyonlu çocuk ben hiç görmemiştim. Buradaki çocukları görünce tabii ne kadar şanslı olduklarını anlıyorum o çocukların.
Evet. Tüm hocalara aynı sorum. Size katkısı Sema Hocam. Kısa kısa.
Bana katkısı gerçekten çok büyük bir varlık içerisinde yaşadığımı fark ettim. Hem en çok hani üst baş kıyafet şeyden ziyade altyapısı olmayan bir şehirde yaşamak çok zor gerçekten. Tabii çöl şartları var. Ağzımız gözümüz hani sokakta giderken rüzgar da esince herhalde kış olduğu için de biraz yüzümüz gözümüz işte şey doldu, kum doldu tabii. Yani altyapısı olmayan bir şehirde yaşamanın da ne kadar zor olduğunu anladım. Yani gerçekten İstanbul çok güzel şu anda. Elhamdülillah dedik.
Niyazi Hocam.
Hocam Bana çok şey kattı. Tekrar böyle bir ortamda nasıl çalışabileceğimi düşünmeye itti. Temel yaşam desteğini anlatıyoruz biliyorsunuz hepiniz. İşte hastada bilinç yoksa ne yaparız? 112 ararız. Orada da böyle başladım. 112 dedim, bana baktılar. 911 dedim, bana baktılar. Anladım ki böyle bir sistem yok. Dedim ki o zaman özel taksi çağırıyorsunuz. İşte oradan hastaneye gidiyor. Algoritmayı orada değiştirdik ve düşünün yani acil sistemi yok. Böyle bir yerde işte hastalar gelebiliyorsa acile bir şekilde sağlam geliyorsa tedavi oluyor. Ama arrest kavramı yok. Bu yüzden de tekrar düşünmeye itti. Çok teşekkür ediyorum.
Adem Hocam, size katkısı.
Bana katkısı şu oldu. Mesleki tecrübe gerçekten artıyor. Yani yurt dışı deneyimi olan birisiyim ama Afrika'ya hiç gitmemiştim daha önceden. Yani bu videoda da belki fark etmişsinizdir. Bir tane küçücük bebek, 10 aylık bebeğe perikardiyosentez yaptım. Fakat hiçbir destek yok. Eko desteği yok. Herhangi bir tesisat yok. 5 cc'lik enjektörle perikardiyal tamponat boşaltmak zorunda kaldım. Bunu hiçbir yerde yapamazsınız muhtemelen. Bazı şeylerin de yapılabildiğini görmüş oluyoruz. En azından hastanın faydasına elinizdeki ne varsa kullanarak bir şekilde tedavi etmeye çalışıyorsunuz. Bunu başka bir yerde tecrübe etme şansınız yok. Bu diğer soruya da cevap olabilir. Ben bunu hiç unutmayacağım. Yani 5 cc'lik enjektör iğnesiyle perikard tamponadı boşaltmaya çalıştık ve boşalttık da.
Kurtuluş Hocam.
Sağ ol hocam.
Hocam biliyorsunuz ben de biraz rahat durmuyorum. Dünyanın çok yerine gidip gezmeyi, oradaki insanlarla kendi mesleğimi de icra etmeyi seviyorum. Afrika'sından Asya'sına birçok ülkeye gidebiliyorum. Hani ilk sorunuz vardı ya, niye gidiyorsunuz diye. Ben kendim için gidiyorum. Öncelikle kendim için gidiyorum. Çünkü ben her burada çalıştığım dönem içerisinde bizim buradaki meşakkatlerimiz, yaptığımız işler, yaşamın telaşı bizi alıp kendimizden başka bir insana dönüştürmeye başlıyor. Ben her gittiğimde yeniden insanlığımı öğrenip yeniden geliyorum. Nasıl insanlığını öğreniyorsun derseniz, bizde acilde şeyler vardır. Sadece eller dediğimiz, hands only dediğimiz bir CPR'da biz öyle deriz. Sadece elinizi kullanırsınız. Başka hiçbir materyale ihtiyacınız yoktur. Dünyanın çoğu yerinde zor şartlarda kompleks insani yardım diyoruz, aciller diyoruz bunun başlığına. Bu şartlar altında çalışırken kullanacağınız materyaller o kadar azdır ki geriye sadece sizin insanlığınız kalır. Karşınızdaki insan olduğunu bildiğiniz için hizmet etmenin size yaptığınız merhametin size merhameti kalır aslında.
Bu çok özel bir şey. Siz o arkadaşım o perikardiyosentezi yaparken benim de çocuğum var. İşte yeni 1,5 yaşında. Ben o çocukcağızın sadece gözlerinin içine baktım. Yanarken o alnı yanıyor zaten, enfeksiyonu var. Biz de onun elini tuttuk, anestezik ajan olmaya çalıştım kendimce onu başarabilirsem. Ben de bıraktığı en güzel izlenim bu. Biz sadece insanız. İnsana hizmet etmekten de daha güzel başka hiçbir şey yok.
Ben de kısaca söyleyeyim, alkış olmasın. Türkiye'deyken genelde biz yukarı doğru bakarız. Her konuda. Yani onun şu var bizde yok, o şöyle bizde yok vesaire. Afrika'ya gittiğinizde aşağı bakmayı öğreniyorsunuz. Bu sizin için büyük bir rahatlık oluyor. Çok büyük bir rahatlık oluyor. Hiçbir döndüğünüzde herhangi bir şey aramıyorsunuz, sormuyorsunuz. Çok rahat yaşıyorsunuz. Çok basit söyleyeyim yani. Burada 4-5 yemek şuna beğenmiyorsunuz ya. Oraya gidip yedikten sonra bir çorba sizin için mükemmel bir yemek oluyor. 5 gömleği beğenmiyorsunuz, bir tek gömlek sizin için mükemmel oluyor. Efendim işte 8 saat, 7 saat uyuyorsunuz, beğenmiyorsunuz. İşte 5 saat uyumanın çok mükemmel bir şey olduğunu görüyorsunuz. Biraz hocamın dediği gibi ruhen ve bedenen kendimizi biraz yeniliyoruz. Orada da söyledim ne zaman bir daha geleceksiniz diye. İstanbul'da ruhum biraz kirlendi de gelirim dedim. <laughs> Evet. Soru varsa alalım. Yoksa yavaş yavaş kapatacağız. Çünkü vaktimiz sınırlı. Evet Abdülkadir. Soruların zor olmasın Abdülkadir. Mikrofonu kontrol eder misiniz? Çalışıyor mu?
İsmim Abdülkadir. Türkiye'de öğrenciyim. İstanbul Yıldız Teknik Üniversitesi Biyokimya Yüksek Lisans öğrenciyim. Bizim doktorlarımız, hocalarımız, hepimiz teşekkür ediyorum. Benim memleketim gittiğiniz, bu iş yaptığımız çok teşekkür ediyoruz. Tek tek teşekkür ediyorum İnşallah. Bu işler büyüklemesi de bekliyoruz inşallah. Bize de burada geldiğimde inşallah geri döndü inşallah bu iş parçası olduğunu düşünüyorum inşallah. Şimdiden de parçayım.
Burada gelen bu hocalarımız, doktorlarımız ile beraber çalışıyorum, yardım ediyorum. Bir bağlantı oluyorum. Yine bu büyüklemesi çok istiyorum. Bir de çok çalışıyorum hazırım inşallah. Hepimiz tekrar teşekkür ediyorum. Türkiye'de de teşekkür ediyorum.